Herkese merhaba. Çok kısa da olsa bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim. Ee, bulunduğum şehirden çıkıp başka bir şehre bir işten dolayı gidiyordum. Bir gazeteci arkadaşım aradı ve e, bu N T V'nin Washington muhabirinin e, işten çıkartıldığını söyledi. Sonda söyleyeceğim başta söyleyeyim. Bu kararın altında imzası olan N T V'de en üst tepede kim varsa, başta kendine gazeteci diyenler, bunların hepsi aşağılık şerefsiz orospu çocuğudur. Aynen böyle söylüyorum. Neden? Ulan herifin, o çocuğun söylediği herhangi bir şey yalan mı? Tek bir kelimesi yalan mı? Değil. Söyleyebiliyor musunuz? So- konuşabiliyor musunuz? Kendi aranızda her zaman bunları konuşuyorsunuz. O makamları, o koltukları korumak için yalakalık yapacağım diye bu AK Partililere gidiyorsunuz, herifin ekmeğiyle oynuyorsunuz. Böylesi aşağılık bir şey olamaz. O uçaktaki gazeteciler, ortaya çıkan Türk medyasının tablosu budur. Önden soruları verirsin, gevrek gevrek ben gazeteciyim diye o uçağa gider oturur. Bu soruyu soracaksın, bu soruyu sormayacaksın. Bizi böyle yağlayacaksın, böyle yıkayacaksın. O çocuk da ekmek parası orada herkes gibi abi gezi gayet iyi geçti anlatıyor. Orada çıkıyor bir arkadaşıyla Türkiye'nin halini, gerçekten ne olup bittiğini konuşuyor. Ve ben bunu gerçekten bir örnek olsun. Bakın medyanın gerçek yüzü bu. Bu insanlar bu konuşmaları herkes yapıyor. Bir kişiye ait konuşma değil. Ve sen kalkıyorsun, gücün ancak ona yetiyor. Götünüz yiyorsa kalkın abi. Çıkın, deyin ki ben muhabirimin arkasındayım. Bu yaptığı konuşma özel konuşmadır. Bu gerçek kişisel fikirlerini yansıt, yansıtır. Bizim kurumsal fikirlerimizi yansıtmaz. Dolayısıyla sahip çıkıyorum. Var mı o göt sizde? Yok. Olacak mı? Hayır. Ama şunu söyleyeyim. Bugünler geçer. Sizin çocuklarınıza bırakacak bir soyadınız yok. Namussuz, şerefsiz bir geçmişti, bir sicille yaşıyorsunuz ve o sicille gideceksiniz. Ne kazandınız? Geriye ne kaldı? İşte V I P, V I P'den geçmek, Erdoğan'ın koltuğunun sağına veya soluna oturmak, onun sevgisine, ilgisine mazhar olmak. Grupta, bulunduğunuz o büyük gruplarda, ben de yıllarca yöneticilik yaptım. Patronun böyle şeyi kulu olmak, yani, e, yani arayıp da böyle ay işte ne oluyor çocuklar Ankara'da, Sayın Erdoğan'la reisle bir görüşebilir miyiz, bir randevu kopartabilir misiniz? Bilmem ne. Yıllarca biz bunları gördük. Ama aşağıda Türkiye'deki medya düzenini anlamanız için bunu söylüyorum. Çok az yer dışında eğer bu haberleri bu şekilde yapmazsan, onların verdiği şekilde yağlayıp yıkamazsan seni barındırmazlar. Dolayısıyla bu çocuğun üzerinden ortaya çıkan tabloda öğreneceğimiz çok şey var.
Yapılan aşağılık bir harekettir. Namussuzluktur, şerefsizliktir. Bu kadar söyleyeyim. Ve bunu zaten tahmin ediyordum böyle yapacağınızı. O yüzden videoyu kaldırdım. Ama keşke demeyeceğim. Keşke niye demeyeceğim? İbretlik olsun abi. İbretlik olsun. Bak ortaya nasıl çıktı yalanınız. Ve buna gösterdiğiniz tepki nasıl? O uçağa binen gazetecilerden bir tanesi bile istifa etmedi. Bir tanesi bile kalkıp ya ulan rezil olduk ya. Biz aslında gazeteci değiliz. Biz katibiz. Erdoğan'ın zabıt katipleriyiz. İletişim Başkanlığı'nın memurlarıyız. Bunu, bunun tescillenmiş halini bile sindirdiniz abi siz. Yarın gene uçağa gidip bineceksiniz. Hakikaten ne diyeyim, pes. Başka bir şey demiyorum. Yani tutamadım kendimi, kusura bakmayın, çıkıp bu konuşmayı yapmak zorundayım. Hakikaten helal olsun size. Yani başta Nermin Yurter'i. Yani N T V'de o çalışan, bu karar altına imza atan kim varsa gerçekten şerefsizdir. Başka bir şey söylemiyorum. Herkese iyi akşamlar efendim.